Burası Samsun'un Ladik ilçesine bağlı Küpecik Köyü. Mevsim normallerinde kışları sert geçen bu coğrafyada artık kış mevsimi geç geliyor. Köy halkının çoğu geçmişte geçimini hayvancılık ve tarım ile sağlıyordu. Ancak kırsaldan kente göçün artmasıyla genç nüfus azaldı. Buna bağlı olarak hayvancılık ve tarım da azaldı. Bu hane hala sürdürdükleri hayvancılıkla ve emekli maaşı ile geçimini idame ettirmekte. Normalde soğuk havadan dolayı hayvanların ahırda beside tutulması gerek. Ancak soğuk havaların gecikmesi onları otluğa çıkartmak zorunda bıraktı.
Bu hayvanlar işte ben böyle
Henüz otluğa çıkamayacak olan düveler ise ahırda besleniyor.
Hayvancılığı seviyorum. Aslında beyim öğretmen. Emekli öğretmen. Ama oldu bitti. Bunu yapıyoruz. Yazın alıyordu. Emekli oldu şimdi tamamen.
Geleneklerine hala bağlı olan bu iki köylü kadın büyüklerinden öğrendikleri yöntemlerle köyün ortak kullandığı fırında ekmek pişiriyor.
Değil. El değirmenlerinde böyle şey var.
El değirmen taşlık bulgur çektiler.
Bunlar.
Bu ekmeğin buğdayını kendimiz yapıyorduk. Ekiyorduk tarlalara. Ondan sonra buğdayını biçiyorduk, ekin biçiyorduk. Değirmene götürüp değirmende öğüttürüyorduk, öğütülüyordu. Öğüttükten sonra geliyorduk evde hamur yoğur, pişir aynı böyle fırınlara.
Doğal hamur.
Doğal hamurudu. Daha güzel oluyordu, daha iyi oluyordu onlar. Kendimizin yaptıkları öğütmelerimiz. Şimdi fabrikada olduğundan biraz tabii şey oluyor. Ama kara değirmenler daha şey oluyordu, güzel oluyordu. Tatlı oluyordu her şeyleri. Şimdi o kadar şey olmuyor. Tadını bulamıyor öncekiler kadar.
Kendi buğdayını kendimiz biçerdik. Kendimiz yapardık. Her şeyini kendimiz yapardık. Kaç?
10 kişiden aşağı olmuyor.
10 da oluyordu, 15 de oluyordu. Benim 106 yaşında dedemiz vardı, Gazi dedemiz. 106 yaşında öldü. Ondan sonra ben 9 sene beraber durduk. Dedemiz öldükten sonra ayrı durdum. Ama şimdi öyle duran yok. 9 ayda durmuyor. Tek odanın içindeydim. Ondan sonra şimdi bir daireyi veriyor oğluna kızına, yine onunla anlaşamıyorlar. Tek odanın içinde kalıyorduk biz önceden. Şimdi öyle değil ama. Ekmek pişirmesi dolap yoktu. Buzdolabı. 3 günde 4 günde ekmek pişiriyorduk. 3 gün 4 gün sürüyordu. Bir oturuşundan bir leğene ekmek çorbayı koyduk. Çorbanın içinde hepsi aynı şeye kaşık girerdi. Leğene, tasa neyse onlar büyük büyük kaplarımız oluyordu. Kap tasları, kap. Eskinin kaplarında onunla 10 kişinin bir 10 kaşık giriyordu bir leğenin içine. Ama tatlı oluyordu. Şimdi o tadı da bulamıyor. O zevki de bulamıyor. O tat yok eskinin tatları. Bu şeyleri yok. Burasının bir anneannem vardı, şu şey anneanne. Bir ekmek verdi, hiç unutamam ben daha onu. Dede şey, Ürüşlü dedem şey oluyor, annesi oluyor.
Evet.
Eskinin şeylerinde daha bir güzel şeyler vardı. Tabii annenle, belki annen anlatır da hani. Ama şimdi öyle bir şeyler yok. Tarlaya giderdik. Eşi çalkamaları yapardık, onu kendimiz yapardık doğal. Onlar çok tatlı olurdu. Başka var mı hamur vereceğim de?
Şey.
Havanın kararmaya başlamasıyla beraber hayvanlar ahırlarına döndü. Sağılmak için hazırlık yapılıyor.
Işığı da yakarım ha şimdi koçum.
Üç tanesi bir süre önce doğum yaptı. Şu anda verecek sütleri yok. Birkaç tanesi sağılmaya müsait. Sütün temiz olması ve hayvanın sağlığı için memelerin temizliği çok önemli.
Önceden böyle memeleri yıkayıp, ondan sonra kuruluyorum. Sonra makine takıyorum. Bazılarının sütü olmuyor. Sütü olmayanlar da elinde çekiyorum. Gel, gel yavrum, gel. Hadi, hadi kızım. Yerinize hadi. Gel. Daha buna makine takmadım. Takmadığım için korkumdan elimde çekeyim.
Nerede Allah yarabbim.
Öbür küreği kullan, getireyim. Getireyim öbürünü.
Şeye götürmüşsün sen, ne ahırın içine.
Yok, ben dokunmadım hayatım. Gel, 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 gel. Gel.
Neredeydi bu?
Bu şeyden getirdim buradan.
Allah yarabbim. Sen bir yere götürdün onu o zaman.
Ya hiç dokunmadım.
Kırsaldaki nüfusun azalmasıyla geleneklerimiz de yok olma tehlikesiyle karşı karşıya. Önümüzdeki yıllarda yeterli genç nüfusun kalmaması bu tehlikeyi daha da arttırmakta.